Arkadaşlar, yarınki menümüz kebap. Evde kebap nasıl yapılır? Merak edenlere kebabın ustası burada. Şimdi anlatacak. <laughs> Eksiklerini ben tamamlayacağım. Unuttuklarını size evde yapılmış kebap anlatıyoruz. Kaç tane biber, bir kaçı etini anlat. Et.
Eti kaburga, kaburgadan içine biraz siyah et koydum. Çok yağlı olduğu için.
Hmm.
Ee, tek çekim kıyma. İnce çekim ama tek çekim.
Ne kadar mesela?
Bir kilo et, e, bir kilo kıymaya iki tane kapya biber koyuyorum.
Kapya biberi bu şekilde çekiyoruz. Suyunu süzeceğiz.
Evet, sıkacağız.
Kapya biberin suyu sıkılacak. Bu kabımız. Et ne kadar?
Bir kilo et.
Bir kilo et.
Her yarım kiloya bir kapya biber.
Hmm. Et hangisi? Şu mu? Bu mu?
O değil, öteki.
Bu ne?
Biftek.
Tamam. Olmadı mı? Eti gösterelim. Bir kilo et. Kaburgadan yağlı. Kuyruk yağı mı var? Normal yağ mı?
Kaburga kendisi yağlı zaten.
Ekstra çektirdin mi yağ?
Çektirmedim. Çok yağlı olduğu için içine biraz siyah, siyah et karıştırdım.
Ha, biraz da siyah karıştırdım.
Orta yağlı olacak. Çok ne çok yağlı ne az yağlı.
Lahmacun içi gibi aynı.
Evet.
Bunun büyüklüğü de bu kadar. Şeyi ince. İnce kıyım. Suyu sıkılacak. Başka malzeme?
Yunca çekeceğiz.
Soğan var mı?
Yok. Soğan koymuyoruz.
Ne koyacağız başka? Tuz.
Baharat. Tuz, baharat.
Baharat derken.
Kırmızı biber, toz biber, pul biber. Çok az kimyon.
Pul biber. Bu kadar mı?
Daha fazla.
Acı olmasın, anla yiyemez.
O zaman yeter. Acı mı oldu?
An acı oluyor. Kimyon var mı?
Az bir şey.
Bir çay kaşığı.
O çok. Onun yarısı.
Bir çay kaşığı demek ki. Karabiber.
Yok.
Tuz.
Tuz var.
Tuz isteğe bağlı.
Şöyle koyalım. Tuz. Bu kadar koyalım. Başka?
Toz biber.
Toz biber. Özelliği ne bunun? Çok yoğun.
Evet, iyi yoğuracak. Sakız gibi olacak.
Aynen. Yeter mi? Çok acı olmasın bunlar.
Yeter. Tamam.
Tamam, sen kapyanın suyunu süz, içine koy. Evet, püf noktalarından biri. Arkadaşlar bakın. Bu biberi çektik. İyice suyu sıkılıyor. Şöyle. Evet. Bir de burada bakın küçük köfte var. Küçük köfte. Bu köfteyi yiyelim. <laughs> Bu köfteyi yiyelim mi oğlum? Bu köfteyi yiyelim. Telefoncu köftesi bu. Küçük köfte bu. Alın. Oğlum yiyeceğim mi? Şu köfteyi yiyelim mi? He? Kameraman <laughs> seni. Telefoncu bu, telefoncu. Telefoncu bak. Heh. Alo. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Evet arkadaşlar, yoğurma şekli böyle. İyice hamur yoğurur gibi yoğuracaksınız. Lif lif olacak. Hamur birbirine hamur gibi ge- geçecek. Şişte iyi durması için. E, takmayı nasıl göstereceksin?
Takarken çekecek.
Bugün takmayacaksın ki.
Yarın takacak.
Bir de bu şeye <clears throat> kebabı akşamdan yoğurup bekleteceksiniz dolapta. Buzlukta değil yalnız. Buzluğun üstünde. Yarın takılacak.
Çiğ köfte kıvamı olacak.
Hmm. Avucunla sıksana, hamur yoğurur gibi.
Ben ediyorum önce. Öyle de yapıyorum, öyle de. Böyle daha çabuk oluyor.
Onu makinede yapsan daha kolay olur. Bence. Bir kilo yoğurur hamur makinesi var ya.
Hmm.
Şey gibi, hem de iki dakikada hamuru çıkar. Hiç uğraşmazsın.
Oldu ya.
Bir gün öyle dene. Şu, şu uğraşının dörtte biri.
Şöyle tel tel oluyor işte.
Hmm.
Lif lif ayrılacak, hamur gibi yoğrulacak. Evet. Kebabı iyice yoğurduk. Bir akşamdan dinlenmeye aldık. Şimdi şişlemeyi göstereceğiz. Sen göster bakayım yakından.
Ne yaptın anne?
Babanı kameraya alıyorum.
Hmm.
Evet, iyice şişe yediriyoruz. Şişlerin kuru olması gerekiyor. Önceden kuruluyoruz şişleri. Mümkünse sıcak olmayacak. Sıcakta düşer, tutmaz. Hatta bunu buzluğa koyup da şişleri soğutan kişiler bile biliyorum ama buna o kadarına gerek yok. Ee, şişi tak, şişe geçirirken ara ara elinizi ıslatacaksınız. Et elinize yapışmasın, şişe yapışsın diye. Bu şekilde yayıyoruz. Sıkıştırıyoruz sürekli şişin üzerine.
Da arası yok ki bunun. Şunu çek.
He? Evet. Evde kebabın son hali bu. Soğan salatası, lavaş.